Beşinci testimiz arkadaşlar gerçek gaz ideal gaz kavramı, joule-thomson olayı ve buhar basıncı gaz basıncı ilişkisi ile ilgili soruları içeriyor. Birinci sorumuz PVRT'nin P'ye bağlı grafiği verilmiş. Soruda dikkat edin, ideal gaz eğrisi burası. Dolayısıyla ideale ne kadar yakınsa doğal olarak o gazın o kadar ideal olduğu anlamına geliyor. Her şıkkı inceleyelim. 0-200 atmosfer basınç aralığında, yani şu aralıktan bahsediyor. 0-200 atmosfer basınç aralığında en ideal gaz oksijendir. Dikkat edin, idealliğe en yakın olan oksijendir. Evet, birinci seçeneğimiz doğru. İkinci seçenek için grafiği sildim. Basınç arttıkça gazlar ideallikten sapar. Evet, bir genel basınç arttıkça ideallikten uzaklaşma seçeneği söz konusu. İkinci seçeneğimiz de doğru. 400 atmosfer basınçta en ideal CO2'dir. 400 atmosfere bakıyorum. 400 atmosferde idealliğe en yakın CO2'dir. O da doğru. Hemen devam ediyorum yine seçeneklerime. Genel olarak baktığımızda ideale en yakın eğri gösteren, en paralel giden hidrojendir. Genel olarak idealliğe en fazla olan hidrojen olsa da şartların değişmesi üstteki şartlarda, üstteki koşullarda, seçeneklerde gördüğünüz gibi bunu değiştirebilir. Bu da doğru. Hangi basınç değeri olursa olsun mol kütlesi arttıkça ideallik azalır diyemiyoruz ne yazık ki. Çünkü 400 atmosfere baktığımızda 400 atmosferde mol kütlesi en büyük olan karbondioksit en ideal oluyor. Dolayısıyla E seçeneğimiz her zaman doğru değil, hatalı. İkinci soru bazı olaylar ve bu olayların sebeplerini soruyor. Kolonya döktüğümüzde serinlememizin sebebi kolonyanın buharlaşırken ısı alması, doğru. Klimanın havayı soğutması joule-thomson, ancak kar yağarken havanın ısınması yine birdeki gibi yoğunlaşmanın egzotermik olması. 3 yanlış. Gazların basınç ve sıcaklık koşullarında ideal olması için birbirinden uzak olması lazım. Unutmayın. Gaz tanecikleri birbirini iter, birbirini çeker ama ideal gazın itme çekmesini ihmal ediyoruz. Dolayısıyla gazları birbirinden uzaklaştıracağız. Bu nasıl mümkün? Basıncı düşük olacak, sıcaklığı yüksek olacak ve çekimin az olması için mol kütlesi mümkün olduğunca düşük olacak. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü soruda 10 gram yani 0,1 mol kalsiyum karbonatı ısıtıp 0,1 mol karbondioksiti 4,1 litrelik hacimde tüpün üstünde toplanmışız. Hacmi 4,1 litre olan kabın basıncını soruyor. Hemen hesaplayalım. pvnrt. Basıncımız bize soruluyor. Hacmimiz 4,1 litre. Karbondioksitin molü 0,1. R 0,082. Sıcaklığımız 300 Kelvin. Gerekli sadeleştirmeleri şöyle yapalım hemen hızlıca. Şu x'i şunu 8,2 yapar. 8,2 4,12 kalır. 2 çarpı 3 6. 6 çarpı 0,1 0,6 atmosfer. Bana basıncı milimetre civa cinsinden soruyor. 1 atmosfer 760 milimetre civa olduğu için 0,6 atmosfer 456 milimetre civa çıkar. Ancak dikkat edin, bu kabın basıncı değil. Bu kaba karbondioksitin yaptığı basınç. Kapta başka ne var?
Kapta gazı su üstünde topladığımız için bir de buharlaşan su buharının yaptığı basınç var ki o da 30 mm civaymış. 456 karbondioksitin, 30 da suyun buhar basıncı olmak üzere kaba yapılan toplam basınç 486 mm civa. Beşinci soruda neon gazı ve su buharı var. T derecede sıvısının miktarı 20 cm3 yapılırken 10 cm3'ten 20 cm3'e çıkardık. Neon gazının hacmi yarıya indirilip sabitlendiğinde basınç kaç olur? Şu an basınç 1 atmosfer. Yani 76 santimetre. 76 santimetrenin dikkat edin 16 santimetresini su buharı yapıyormuş. Soru söylüyor. O zaman geriye kalan 60 santimetresini neon gazı yapar. Biz yaptığımız eylemlerle neon gazının hacmini yarıya düşürürsek basıncı iki katına çıkar, 120. Ancak suyun buhar basıncı sıvı eklemek veya hacmi azaltmakla değişmez. Dolayısıyla kaba yapılan toplam basınç 136 cm civa olur. Cevabımız C seçeneği. Altıncı soru bir faz diyagramı sorusu. Bakın yazılmış katı, sıvı, buhar. Şurası da gaz. Şurası da kritik sıcaklık. Buharın gaz olduğu sıcaklık. Buna göre normal basınçta karbondioksit sıvılaştırılamaz. Normal basınç 1 atmosfer. 1 atmosfere bakın, karbondioksitin sıvı hali yok. Doğru. 31.2 santigrat derece karbondioksitin kritik sıcaklığıdır. Evet, burası karbondioksitin kritik sıcaklığıdır. Dış basınç 65'ten 73'e çıkarılırsa karbondioksitin erime noktası artar. Erime katıyla sıvı arasındaki sıcaklıktır. Dış basınç 60 küsürden 70 küsüre çıkarırsak erime noktası da bakın ne oluyor? Artıyor. Evet, her üç bilgi doğrudur. X maddesine ait kaynama sıcaklığı ve kritik sıcaklık verilmiş. T2'den yukarıda, kritik sıcaklıktan yukarıda basınç uygulayarak sıvılaştıramayız arkadaşlar. Kritik sıcaklığın anlamı bu zaten. Kritik sıcaklık basınçla sıkıştırabildiğimiz en yüksek sıcaklık. Kritik sıcaklığın üzerinde maddeyi sıkıştırmamız sadece basıncını arttırır. Sıvılaştırmak istiyorsak soğutup sıkıştırmamız lazım. A yanlış. Kaynama noktası ile kritik sıcaklığın arasında madde buhar halindedir. Kritik sıcaklık kaynama noktasından büyüktür. Kritik sıcaklık molekülün karakteristik özelliklerindendir. Soğutucu akışkanların kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığının yüksek olmasını istiyorum. Cevap A seçeneği. Gerçek gazın eşit mol, eşit hacim ve eşit sıcaklıkta basıncı ideal gazdan daha düşük çıkar. Bu da onu söylüyor. Mol sayısı, hacmi ve sıcaklığı eşit olan gazlardan ideale yakın olanın basıncı daha büyüktür diyor. Bunların idealliğini kıyaslayacak olursak MA ile ideallik tersti. MA'sı en küçük olan en idealdi. 3 en ideal, daha sonra 2, daha sonra 1. İdeallik arttıkça basınç arttığı için cevabımız 3, 2, 1 B seçeneği çıkar. 9. soru yine faz diyagramı ile ilgili. Bu defa suyun faz diyagramı. Hemen bakalım, 0,06 atmosfer ve 0,01 derece suyun 3 fiziksel halinde dengede olduğu sıcaklıktır. Doğru.
Basınç arttıkça suyun kaynama noktası artar. Bakın kaynama grafiği burası, sıvı ile gaz arası. A basıncında A sıcaklığında kaynıyorsa basıncı arttırdığımda kaynama sıcaklığı da bakın arttı, doğru. 0,06 atmosferden yüksek basınçlarda süblimleşme gözlenir. 0,06 atmosferden yüksek basınçlarda basıncı arttırdım, şurası basınç ekseni. Bakın süblimleşme gözlenmiyor. Katı sıvı gaz şeklinde normal erime kaynama gözleniyor. İsterseniz sileyim daha iyi görmeniz için. 0,06 atmosferden daha yüksek herhangi bir basınç alıyoruz. Bakın süblimleşmesi için katıdan gaza geçmesi lazım. Bu basınçlarda katıdan gaza geçtiği herhangi bir sıcaklık eğrisi yok. C yanlış. AC aralığında basınçla sıvılaştırılabilir. A ile C aralığında hemen bakıyorum A ile C aralığına. Farklı renk alayım. A ile C aralığı buhar. Buhar basınçla sıvılaştırılır arkadaşlar. Buharın üstü gaz olan bölge basınçla sıvılaşmaz. O da doğru. 375 derecede basınçla sıvılaşmaz. 374.3 kritik sıcaklıktır. Kritik sıcaklığın üzerinde maddeler basınçla sıvılaşmaz. C seçeneğinin cevap olduğunu zaten söyledim. Son soru yine kavramlarla ilgili. Bir gazın basınç uygulanarak sıvılaştırılabildiği en yüksek sıcaklığa kritik sıcaklık diyoruz. İdeallikten uzaklaştıkça gazların sıvılaşması daha kolay olur. Bulundukları sıcaklıkta basınç etkisi ile sıvılaştırılabilen akışkanlara buhar denir. Gazlar basınçla sıvılaştırılmaz. Basıncın arttırılıp sıcaklığın düşürülmesi gerekir gazlarda.